Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Size bir ilginç video daha çekiyorum. Şimdi bu solucanlar e, yüksek derecede besilenmiş. E, fileine solucan alıyoruz biliyorsunuz. Her zaman gösteriyorum size. Şuradan olmuş gübrenin içinden. Bunun, bunların içi de solucan dolu tabi. Fileyine döktüğümüz yerlerden. Bunların üstünü tertemiz temizleyeceğiz. Bu fileleri alacağız. Bu dediğim gibi şu mamaların içi. Şuraya biraz kar döktüm de yanlış anlamayın. Ee, şu mamanın içi komple solucan dolu. Şu vaziyette yenmiş vaziyette. Bu fileleri şimdi üzerlerinden alıyorum. Şurada yenmiş yerleri rahatlıkla görebilirsiniz. Düzlenmiş vaziyette. Bu fileleri şimdi yataklardan ayırma günü geldi. Yine ayırıyoruz. Bir şey yaptıktan sonra tekrar yine file atacağız. Bu fileleri atacağız. Şu solucanlar alttaki mamanın içine gittikten sonra şöyle de görebilirsiniz solucanlarımızı. Maşallah bayağı da besili oldular. Taze mama yiyince ciddi manada bir büyüme gösterdiler. Maşallah. Bu altındaki yataklarımızda biliyorsunuz solucan var. Ama biz solucanları fazlalaştırmak için, hızlı mama tüketimi yapması için biz böyle işlemler yapıyoruz biliyorsunuz. Solucanlar direkt aşağıdaki yataklara giriyorlar. Altındaki mama yapılan yataklara. Videomuzu sürekli çalışırken devam ederiz güzel kardeşlerim. Bir saat sonra filelerimizin üstünde solucanlar bitti. Girenler girdiler. Hiç kalmadı içlerinde. Şöyle ileriye kadar gidiyor. Bayağı bir ileriye kadar götürdük. Siyah olduğu yere kadar fileleri aldık. Tek tük solucanlar kalmış. Onlar da giriyor maşallah. Hareketlenmişler. Az bir şey kalmış. Bunlar dışarıda kalınca ister istemez gidemiyorlar oraya. Soğuk ya. Onları da alalım içlerine girsinler çocuklarım benim. Dışarıda kalırlarsa haline çok soğuk olduğu için kapıyı açıyorum. Şöyle de bir kontrol edelim. İyi.
O kadar ince bir hassasiyetle döküyorum ki. Şimdi e, tek başıma olunca tekrar yine canlı olarak video çekemeyeceğim ama yine de söyleyeyim. Ben şu anda şuraya kadar belli şekilde de göründüğü gibi şura, şu biberin olduğu yerden itibaren şu tarafa iki el araba döktüm. Bakın bunlar önceki e, videonun başında çektiğim yerlerdeki koyduğum fileler. Fileleri şuradaki mamanın içine aldım. İçinde az da olsa solucan var. Burası da mama sonuçta, yanmış bir mama. Fileler şuradan devam ediyor. Bakın güzel kardeşlerim, nasıl bir ince hassasiyetle temizliyorum onu söyleyeyim size. En ince ayrıntısına kadar üzerindeki e, birikmiş posaları, şu elimdeki nerede süpürgem? Heh. Şu elimdeki gördüğünüz süpürgeyle ince bir hassasiyetle çok fazla bastırmadan, ama bunun kılcal kökleri solucanları öldürür. Bak onu söyleyeyim. Yatıraraktan öyle bir kibar vaziyette asılıyorum ki yani solucan ölümü olabilir mi? Olabilir. Şu dırmıkla da şu dirgen, dırmıkla da şunu görüyorsunuz, şu malzemeyi. Bununla da biraz aldıktan sonra şu dirgenle çekiyorum güzelce. Çektikten sonra süpürge, ondan sonra şu ilerideki çalı süpürge, çalı süpürgeyi de kullanıyorum. Halini biri o tarafta, onu kullanıyordum aslında. Bu buraya geldi. Bunu da kullanıyorum hassasiyetle. El arabaya doldururken şu dırmık kullanıyorum bakın. Veyahut da şu küreğin ucu sivri yerini kullanıyorum. Ve bunun içi milyonlarca şurada e, solucan dolu. Bu ayırdıklarımın için. Tabii şunun içinde var mı? Bahara dekil. Videolarda göreceksiniz. Bahara dekil sürekli bunun içinden solucan çekmeye devam edeceğim. Baharında öbür birinci çadırımızı Allah'ın izniyle bunu aktarım yapacağız. Burada bir parça video daha çektik. Onu da birleştiririz, yükleriz. Kardeşler, el arabamızı görüyorsunuz. Üzerinde bir takviye ek, ek daha var. Şu vaziyette de el araba. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Rakam konuşacağım. El araba iki katında. Şu anda videoda biraz düşük görünebilir ama şöyle söyleyeyim. Bu el araba hemen hemen iki el arabası diyelim. Bakın açık açık söylüyorum. İki el arabası diyelim. Şu her höbekte elli bine yakın solucan var. elli bine yakın solucan var. Tertemiz bir vaziyette. Tekrar oraya gösteriyorum size. Parça parça video çekiyorum çünkü. Temizliğini de gösteriyorum.
Şimdi şuradayım bakın. Temizleyerek gidiyorum şöyle. Üzerinde taze hiç mama, şu mamadan kalmamış vaziyette. Tertemiz götürüyorum. Bunun üstünde paspas parlatacağım. Bu işi bitirdikten sonra, bu etrafındaki mama işlemlerini çektikten sonra bunu tekrar bir daha karıştıracağım güzel kardeşlerim. Bakın dırmıkla şu dirgenine, şu dirgenine tekrar bir daha karıştıracağım bunu. Alt üstü yapacağım. Ya gübre işin gerçeği öyle kolaylıklarla olmuyor açıkçası. Gübreye bayağı bir emek vermek lazım. Gübreye emek vermezsen, kendi başına bırakırsan hiçbir şekilde olmuyor. Ama bu şeyden sonra çok tatlı bir malzeme ortaya çıktı işin gerçeği. Harika bir şey oldu. Bunu dediğim gibi bunun altında kemik vardı biliyorsunuz. Kemik, e, haşladığım kemikler vardı. Onlara zarar verdirtmeden tekrar bir daha karıştıracağım. Bunu höbek haline getireceğim. Biraz da e, şekilli yapacağım. E, mamayı dökerken rahat olacak. Şu ortadaki e, çöküntüleri yok edeceğim açıkçası. Dümdüz yapacağım. Mamayı döktüğümde alması biraz daha şu filelerle zor olmayacak solucan çekimi. Bir daha karıştıracağım. Alt üst yapacağım. E, alt üst yaptıktan sonra on gün neyi bekleyeceğim? Mama vermeyeceğim bunun üstüne yani. Kendi içindeki solucanlar bir üste çıksın, bir üstünü düzlesin bu mamanın. Çünkü içinde yenmemiş malzemeler muhakkak ki vardır. on on beş gün sonra tekrar yatak yapacağım. O filelerim aynı şekilde o şekilde verip oradan buradan çektiğim malzemeleri ana yataklar. Ana yataklar biliyorsunuz. Şu karşıdakiler şimdi bu senenin. Geçen sene e, pardon e, kaç ay oldu? dört beş ay oldu herhalde. Belki de altı ay olmuştur. Bu yatakları oluşturduğumda. Bunlar üzerinden hareket ediyorum. Bahardaki buraya dolduracağım Allah'ın izniyle. Hep de videolarımda göreceksiniz şu genişliği de ortamı da. Buradan alıp buraya atıyorum. Şu yan tarafa da e, yatak yapacağım ama şurayı yeterince dolduruyorum. Çünkü arabanın geçiş mesafesi çok azalacak. Şurayı bir müddet kullanabileyim diye uğraşacağım. Çünkü şunu çıkarmadan burada rahat hareket edemeyeceğim. Öbür çadırı almak için. O da tabii Nisan-Mayıs aylarını bulur inşallah. O günleri de görürüz Allah'ın izniyle. Bir parça daha aktarım oldu. Bu da güzel oldu. Bunu da kayıtlarız. Güzel kardeşlerim. Bu işte en dikkat ettiğim, en hassasiyet duyduğum, en ince fikirlere büründüğüm, en nazik olduğum an bu solucan ayırma işlemidir. Kesinlikle bir tanesinin bile ölmesini istemiyorum. Yani bu benim resmen bir kırmızı çizgimdir. Burası e, ne derler onu? Zurnanın zırt dediği andır. Solucan ayırma işlemi. Ne kadar dikkatli, ne kadar kibar bu solucanlara saygı duyarsanız, ne kadar özen gösterirseniz onlar da size gereken cevabı verirler.
Şimdi şura bakın düz vaziyette. Şimdi zamanla gittik sıra şöyle bir yan höbek yapıyorum. Şurada bitirdim şimdi. Bırakıyorum artık. Böyle güzel bir höbek. dört beş gün sonra veyahut da bir hafta sonra burayı tekrar göstereceğim. Yapılmış olan işlemi ve üyütmüş sistemlerin nasıl olacak onu göstereceğim. Bu parça videoyu da şey yaptıktan sonra e, bu videoyu da tamamlamış olalım. Allah'a emanet olun.